Mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada banko hakkımı kullandım. Ya maiden bankolarını seviyorum. Yani yeter ki tabii sonucu güzel olursa daha da güzel oluyor ama umarım e, tam da düşündüğüm gibi bir yarış olur. Ben dokuz numaralı Kaynar Hanım ve on iki numaralı Yedisu ekürlerini banko olarak değerlendireceğim. Her ikisinin de idman pisti genel görüntüsünü ben çok beğendim ki birlikte yapmışlardı işlerini. Kaynar Hanım sekiz yüz elli altı nokta dokuz sonunu yirmi sekiz nokta üç yapmıştı. Yedi Su da onun hemen içindeydi. sekiz yüz elli altı nokta dokuz sonunu yirmi sekiz üç, yani aynı bir şekilde güzel bir görüntüyle bitirdiler. Tabi sonlara doğru Kaynar Hanım Yedi Su'yu bir tık atlıyordu ki bu benim açımdan da güzel bir görüntüydü. Yani Kaynar Hanım'ın en azından ikili mücadelesini ben çok beğendim. Kulvarı bir tık dezavantajlı ama açık konuşayım, burada koşmuş olan dört tane atın da yarışları pek iç açıcı değil. Geriye kalan atların hepsi ilk kez koşacaklar. Ben Yedi Su'nun kulvar avantajıyla liderlik hamlesi yapmasını net bir şekilde bekliyorum. En azından ön tarafı zorlayacaktır. Kaynar Hanım'ın kulvarı bir tık dezavantajlı olduğu için ben İshak Yavuz'un hemen doldurup gelip ikiye, üçe, dörde kalacağını düşünüyorum. Yanılabilirim. Kaynar Hanım da liderliği alabilir. Yedi Su da bekleyebilir. Tam tersi de olabilir. O taktiği tam olarak bilmediğim için ben mutlaka ekürlerden biri öne gidecektir diye düşünüyorum. Her ikisi de idman pisti görüntüsü olarak gayet iyiydi. Ee, uzun zamandır çalışıyorlar. İdman pistinde görüntüleri yani buna delalet ediyordu. Ben e, günün beşinci koşusunda maiden mücadelede dokuz numaralı Kaynar Hanım ve on iki numaralı Yedi Su ekürlerini açıkçası ikisinin de aynı meydana gelmesi benim için de artı bir lütuf oldu. Ben tek olarak değerlendireceğim beşinci koşuda dokuz ve on iki ekürülerini.